Uçtum galiba.
Şurada oyna he. Anne ne yaptın anne? Oha!
<laughs>
Anne thug life yaptı. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Siyah giyen genç bir emir vermişlerdi annene GTA 5 oynat diye. Bugün anneme GTA 5 öğreteceğim arkadaşlar. Bu tarz videonun daha çok gelmesini istiyorsanız bu videoya 5000 like istiyorum. Bu arada Melda kanal açtı kardeşim, biliyorsunuz arkadaşlar. Melda'nın kanalında aşağıdan ulaşabilirsiniz, açıklama kısmında link olacaktır.
Abone olmayı unutmayın.
Ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ne düşünüyorsun anne?
Evet.
Seksi bir adam geldi karşına. Çok seksi bence. Şimdi mouse alıyorsun eline. Evet, W'ye bas, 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 W'ye basarak yürüyorsun. Şuradaki W. Hayır o değil, o Q anne.
Ay pardon.
W'ye basıyorsun şimdi, mouse'a yön veriyorsun kendine. Yön ver. Sağa dön, sağa dön. Bak burası bizim şirketimiz anne.
Anladım.
Heh, çık şimdi buradan. Buradan bak, orada bir kapı var kıyafetlerin yanında. Yürü yürü yürü. Sola dön, sol. Orası banyo. Heh, oraya çıkacaksın. Çık oraya. Çık. Tamam şimdi sağa dön. Bak bu senin asistanın. Asistana bak. Asistan bu benim.
Selam vereyim mi asistana gidip?
Evet. Gerek yok. Sen git. Dön şimdi sağa dön.
Yo, yanına gitmek istiyorum.
Boş ver asistanı, boş ver.
Kafasına nasıl vuracağım?
<laughs> Anne boş ver, kafasına vuramıyorsun. Dön, çık dışarı çık. Bak tip tip bakıyor zaten, çok sinir oluyorum ben bunu. Atamıyorum da şey.
Ay.
Bu patron ya, patronun kızı. Ya patron benim aslında da benim kızım oluyor yani.
Dönemiyorum. Şuradan çıkmak istiyorum.
Hayır oradan değil. Ha, yürü oradan sağa dön. Dön sağa.
Şöyle, şöyle, şöyle.
Dön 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 dön. Yürü. Hayır oradan değil, şuradan şuradan. Kapıdan kapıdan. Heh, kapıdan git git oradan.
Şu, arka kapı.
Evet apartman. Ya şimdi asansöre git. Asansöre git. Git asansöre. Şeye bas. Ofis garaj diyor. Enter'a bas. Bas enter'a. Şimdi garaja gidiyorsun anneciğim. Garajın araba seçeceksin. Araba süreceğiz beraber.
Peki.
Umarım sürebilirsin. Ehliyetin var mıydı?
<laughs>
Ehliyeti var mı acaba annemin? Şimdi buradan istediğin arabayı seç. Üst katta da arabalar var. Ben sana araba tavsiyesi vereyim mi? Bak.
Yok, ben kendim seçebilir miyim?
Üst kata çık istersen, bir de üst kata çık. Bu araba çok hızlı anne. Bunu sürersen ölürsün. O oyunun en hızlı arabası. Yukarı çık. Bak ya arkada merdivenler var.
Bu tarafta mı?
Hayır arkada. Arkaya dön bak, orada merdiven var.
Döndüm. Ha, gördüm.
Evet. İyi ya, güzel başladı. İyi başladı değil mi arkadaşlar? Yürüyebiliyor en azından.
<laughs>
Bazıları yürüyemiyor da. Çık buradan, evet. Nasıl daha da güzel çıkıyor, görüyorsun değil mi? Bu da siyah giyen şey GTA'cı. Tanıştırayım anne. Bak, kolunu niye duvara sokuyorsun? Sağa dön.
Arkadaşım.
Sağa dön. Kafanı kaldır, kafanı kaldır.
Olmadı.
Mouse'la kafanı kaldıracaksın he. Arkana bak, kafanı kaldır he. Burada da arabalar var. Şu yeni çıkan bir araba, bu değil. Onun yanındaki araba yeni çıkan bir araba. Üstü açık. Dur kafanı kaldırır mısın? Niye yere bakıyorsun he? Sağa bak. Sağda da yanında da araba var.
Bunu mu diyorsun sen?
Bu yeni çıkan araba.
Alalım bunu.
Al tamam, bas F'ye. F.
F derken F1 mi?
F harfine, F harfine.
Ha.
Bas F'ye, he, biniyor şu an. F harfiyle binip iniyorsun anneciğim.
Anladım.
Hadi bakalım. Hayır, onunla sürülmüyor anne araba.
Hı.
Mouse'u sağ tuşuna bas şimdi. Heh, tamam şimdi ileri bas. Yine W ile. W. Şu an annem arabada garajdan çıkarmayı başardı. Şu an şirketin önündesin anne. Burası senin şirketin önü. Anneciğim. Müziği kapa istersen. Q'ya bekle. Mouse aşağı doğru çek. Mouse aşağı doğru çek. Aşağı doğru götür. Çek böyle. Çek, hayır. Öyle değil. Biraz daha çek. Bak tam getir. Kapa. Heh, tamam. Kapandı. Şimdi sür. W, A, S, D ile yön veriyor. Mouse'da değil. Bunda şunlarla bak. D'lerle. D, A, D. S ile fren yapıyorsun. Boşlukta da fren yapıyorsun.
Tamam.
Tamam mı? Hadi.
Öndeki karıya vur. Öndeki karıya vur.
Ah!
Vur.
Ezeyim mi?
Abi travel dedi.
Aa!
Öldün. Ölmedi şaka. Geri gel. Geri gel.
Neyle?
S harfiyle.
Ay. S. Ay çok zevkli ama.
S harfiyle geri çık.
Bir dakika.
Tamam bas. Evet. Aferin lan, döndü. Sağ sağ sağ.
<laughs>
Adam öldü anne. Anne adam öldü. Oldu mu şimdi bu? Adam öldürdün. Biri kazayı fotoğrafladı. Kaç, polis gelecek. Kaç. Anne kornaya niye basıyorsun? Ters şerittesin. Bir de kornaya basıyorsun anne. Niye kornaya basıyorsun? Tuna ne yapıyorsun? Tuna gider misin? Kameraya çıkıyorsun. Aferin Tuna. Hadi anne göreyim seni.
Bizim şimdi amacımız da ben şuradan gitsem olur mu? Şu tarafa.
Evet. Dön. Heh, öyle dönüyorsun şimdi. İleri bas. Aferin anneme. Bravo. Efsane bir dönüş. Bas gaza şimdi.
Basamam.
Basarsam şerefsizsin. <laughs> Bas. Bas bas bas. Durma.
<laughs>
Direği indirin anne, ne yapıyor? Bak kadın yere göçtü, direkt üstüne çökecek diye. Bak bak korkuyorlar.
Ay ben de korktum şimdi. Allah'ım ne şey bir şeymiş. Evet çıktım.
Bas. Bas. Kornan güzelmiş anne de güle güle kullan. Sen bas. Bas. Allah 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 Allah. Anne adam gitti. Anne gitti.
<laughs> Oo, bir dakika.
Kurtuldun, bas.
<laughs>
Anne ne yaptın? Bak şimdi anne, sana nasıl sürüldüğünü göstereceğim bak. Bak böyle gidiyorsun, tamam mı? Buna vuruyor. Ölüyor. Sonra buna da vuruyor. Bak adam iç içe girdi bak. Ama ölmedi. Neden? Çünkü o ölümsüzlük yazmış. Al bas şimdi. Bak böyle yanlıyorsun bir de bak. Al. Hadi göreyim seni anne. Bas. Bas. Tunacığım sesli olur musun? Bas. Allah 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 Allah. Anne ne yapıyorsun? Atladın. Anne duvarın içinden geçtin. Ölmedin, yaşıyorsun. Arabanı almaya git. Sağa dön. Mouse'u al şimdi eline. Mouse'u al.
Nereye? Bir dakika.
Mouse'u al. Mouse'u tut elini. Atla buradan. Boşluğa bas.
Nasıl atlayayım?
Hı.
Benim araba nerede?
İleride solda. Sola dön şimdi, sola dön. İleride bak oraya gitmiş. Bak orada yolun ortasında duruyor. Koş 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 koş. Shift'e bas. O değil, o boşluk. Shift. Shift'e basacaksın.
Shift neydi ya?
Heh, şu evet o. Ona çarp.
Şu.
Hayır o değil. Heh, o shift işte.
Şu.
Ona basarak şey yapacaksın. Ha, arabana vurdular zaten. Araban geldi o. <laughs> Git.
<laughs>
O arabayı vuranı var ya.
Ya bir dakika. Bu oyunu geceler boyu oynuyordu Furkan. Yani
Evet. Ben bunu ilk çıkan Vice'den beri oynuyorum, hatırlarsın. Ta ne zamanlar.
ben çok sinir oluyordum.
Abi ben 5 yaşında bilgisayar tanıştım. Bunu oynuyordum bir zamanlar. Vice City'de. Tunacığım şöyle çekilir misin kardeşim? Tamam eyvallah. Ben bunu Vice City çıktığında falan oynuyordum yani GTA serisi ilk Vice City'de tanıştım. Abi çok güzeldi ya. Böyle ne bileyim motorlar falan. Sonra 2007 gibi civarlarında, 2008 civarlarında şey çıktı. GTA Türk falan çıktı. Öyle hatırlıyorum.
Bir sahil kenarı vardı. Böyle insanlara çarpıyordun, onları indiriyordun, dövüyordun.
Aynen. Aynen. Aynen öyle.
Evet.
Böyle çarpıyordum.
İşte ben bunu yapmak istiyordum.
Bu şimdi anne bu GTA'nın en son çıkan versiyonu. Bu böyle biraz daha gerçekçi fark ettiysen zaten.
Aynen sanki içim...
Hani adamlar daha gerçekçi. Tunacığım şurada oyna bak şurada. Şurada oyna he.
Aa, uçtum galiba.
Anne ne yaptın anne? Oha!
<laughs>
Anne thug life yaptın.
Smoke weed every day. Smoke weed every day.
Ben yaptım.
Anne thug life yaptın. Görüntüyü tekrar alabilir miyiz?
<laughs>
I believe I can fly. I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
Nasıl geçtin oradan? Nasıl buralara geldin?
Ben yaparım.
Ama
Ben bunu yıllar önce oynadım. <laughs>
biliyorum anneciğim. Çok coolsun. Bas. Niye geri gidiyorsun? Bir geride yol yok. Sana araba versek realde de böyle yapacağım. Lan suya gidiyordun. Anne o karaya çarparsa araba ezilir. Baksana kocaman. Çarp.
Yapalım mı?
Çarpma.
Kaç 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 kaç.
<laughs> Düz yoldaki karıyı bile ezemeyen annemin dramı.
<laughs> Ama aa! Ne oluyor?
Aha. Adam seni dövecek, mevzu yapıyor. Vur. Mouse al eline, mouse al. Mouse al. Kaçma, niye kaçıyorsun?
Ay kaçamıyorum.
Adam elinde silah gördü gerçi, kaçtı direkt. Anneciğim suya giriyorsun. Anne suya giriyorsun. Anne devam eder misin? Bas anne.
Polis geliyor. Ben burada ne arıyorum?
Bas.
Burası yol, araba yolu değil ki. Allah'ım.
Aaaa!
Ne var? Ha, şunu ezeceğim.
Lan gitti güzelim araba.
Oh my God.
Anne Allah seni almasın. Gitti güzelim araba anne.
Anne gitti güzelim araba.
Ay ne güzel yüzüyor.
Evet de anne gitti güzelim araba ya.
Ne olacak şimdi?
Yenisini alacağız ya, para vereceğiz de alacağız aynısından. Parayı tamir ediyor.
Oh.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, eğer beğenmediyseniz dislike atmayı ve eğer hala bu kanala abone değilseniz şu taraftaki abone ol butonuna basmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bye bye. Annem.
Anne.
Annem.
Anne.
Annem.
Anne.